İçimde bir his var. Büyük balık tutacağız oğlum.
Hız sınırı şudur. 90 km/h.
Büyük balık tutacağız bence.
Bence de.
Hem de 10 kilo üstü. Oltayı koparmasa bari.
Yok. <laughs>
Turna vurursa da neşemize neşe katacak.
Evet.
Evet dostlar. Güzel bir vuruş aldım. Bakın. Kasnak dönüyor. Balık şu an götürüyor. Evet. Nihayet temiz bir balık geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yere dolandı. Gelmiyor. Bakalım kendini kurtaracak mı? Evet. Dolandı bir yere. Gelmiyor. Çekersek kopacak. Bırakacağım. Kalsın hele ne olacak.
Çok güzel bir balık ama alamadık. Bir yere dolandı. Kendi kendine kurtulmasını bekleyeceğiz. Ya kurtulacak ya da koparacağız oltamızı. İpini gerdiriyor, inşallah kurtulacak. Daha hadi götür mübarek. Evet, yine götürdü dostlar. Tamam. Yandaki oltamıza dolandırmış. Öbür oltaya dolandırmış da o boşa düşürdü. Bakalım gelecek mi? Evet, geldi. Güzel bir pullu. Evet dostlar. Ağırlığı kendini hissettiriyor. Temiz bir balık. Beklediğimize değdi. 4 kilosu rahat var. 5 de gelebilir. Evet.
Filemize atacağız. Oğlum valla ya bir şeye takılmış ya da çok temiz bir balık geliyor. Düzgün çek oğlum.
Oo!
Videoyu düzgün çek.
İyi ki de duymuşum baba zilin sesini. Baba ben o müzik sesinden anlamadım ilk başta. Müzik bitti. Sonra baktım zil sesi geliyor. Güzel mi baba balığımız?
Valla o çok ağır ama kafa atmıyor ya. Ben bir şey anlamadım bunu.
Baba sen çek bir. Bence bunun bir 2-3 kilosu vardır.
Kafa atmıyor ha.
Belki biraz yorulmuş baba.
Ona mı takıldı? Kuyruğuna mı takıldı?
Olabilir baba. Balık vurma saatidir galiba. Aynen akşama yaklaşıyor. Balık vurma vaktidir. Şimdi daha zillerimiz yavaş yavaş çalışmaya başladı. Evet. Hadi bismillah. Çok büyük mü acaba ya? Sen dedin he?
Vallahi oğlum temiz bir aynalıdır. Erkektir ha.
Uuu.
Suyun içinde al oğlum.
Oo, oo.
Al. Suyun içinde al oğlum.
Helal be babam. Baba efsane bir balık baba. Baba iyi ki de duymuşum bu sesi ya ben. Baba bu sesi duymasaydım şimdi bu güzellik kaçardı ya. Oy be. <laughs> Aslan babam 5 kilosu var.
Temiz balık.
Baba özel boncuğa gelmiş.
Ha. Evet oğlum. Çek çek.
Arkadaşlar özel boncuğumuza gelmiş.
Sen çek hele oğlum, bunu çek.
6-7 kilosu var en az. Bir de biraz şişko galiba.
Çek oğlum çek.
Dişi bir aynalı sazan.
Maşallah.
Çok büyük. Şurasında birkaç mantar çıkmıştı. Bir şey olmaz.
Çek çek oğlum.
Efsane bir balık.
Maşallah.
Çok güzel bir balık.
Oğlum.